Merhaba sevgili akrepler. Aile büyüklerinin bazı beklenmedik talepleri olabilir. Bunları gün için yaptığınız programın boşluklarında yerine getirebilirsiniz. Ufak tefek görünen işleri halletmenizin çok olumlu sonuçlar getireceğini göreceksiniz. Bugünü 29 Mart 2015 Pazar güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay 7.48'de Aslan burcuna geçecek. Yaşam enerjimiz ve coşkumuz yükselirken kendimizi dış dünyada daha fazla ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sosyal ilişkiler, eğlenceli faaliyetler, sanatsal çalışmalar için günü değerlendirebiliriz. Genel olarak kişisel zevklere ve rahatımıza düşkün olacağımız için günü dinlenerek ve tembellik yaparak da geçirebiliriz. Sevdiklerimiz ve çocuklarla yapılacak organizasyonlarda keyfimizi arttırabilir. <laughs>